Arkadaşlar selamünaleyküm. E, ayetleri kelime kelime irab etme derslerimize devam ediyoruz. Yine bugünkü derslerimizde de inşallah ayetler üzerinde irabı anlatmaya çalışacağız. Faydalı, güzel bir ders olabilmesi, irabın güzelce anlaşılabilmesi temennisiyle dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ne yapıyorduk? Öncelikle ayeti kerimeyi okuyorduk. Daha sonra kelime kelime anlam veriyorduk ve en sonda e, kelime kelime irabını söylüyorduk. Güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorduk. E, tabii ki bir videoda bir veya iki tane ayeti kerimeyi irabını yapacağız arkadaşlar. Video kısa olsun ki e, güzelce anlaşılabilsin. E, peki başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb ucibu da'veted dâ'i izâ da'ani. Ve izâ se'eleke, sana sordukları zaman, kim? İbadi, kullarım. Kimin hakkında? Anni, benden, benim hakkımda sana sordukları zaman, fe inni, muhakkak ki ben, bu kul fe inni takdirinde arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimiz diyor ki sana benden sordukları zaman kul, onlara de ki fe inni, bu takdirde getirilmiş. Muhakkak ki ben garibun, yakınım. Ucibu, icabet ederim, karşılık veririm. Neye? Davete da'i, dua edenin duasına karşılık veririm. Ne zaman? İzâ da'ani, bana dua ettikleri zaman ona karşılık veririm. Bu da'ani arkadaşlar kelimesinin sonuna mütekellim yası, e, yani artık icap, icaz ve vecizden ötürü demek ki getirilmiyor ama bu anlamda bana dua ettikleri zaman bu anlamda kullanılıyor. Evet. İza neydi? Bizim cezmetmeyen şart edatlarımızdan biriydi. İza sükün üzerine mebnidir. İza geldi fa, e, mazi fiilin veya müzari fiilin başına gelebiliyordu. İşte kendisinde bir şart cümlesi ve buna karşılık da bir cevap cümlesi arıyorduk. Ama demiştik ki bazen e, herhangi bir şarta bağlı olmaksızın zaman ifade etme bağlamında kullanılıyordu. Ki burada da bu şekilde arkadaşlar. Sordukları zaman, yani bir şart değil de bir zaman ifade etme olarak kullanılıyor. Şart edatı dedik, sükün üzerine mebni dedik. Se'ele mazi bir fiil.
Mazi fiiller mebnidir. Lamel harfine bakıyorum. Fetha üzerine gelmiş. Dolayısıyla fetha üzerine mebnidir. Mazi fiillerin daima lamel harfine bakacağız. Hangi hareke üzerine geldiyse onun üzerine mebnidir. Evet. K nedir? Fiile bitişen mansup muttasıl zamir. Zaten mansup diyorsam demek ki kendisini nasb edecek bir konumda olması lazım ki bu da mef'ulün bih olduğunu gösteriyor. Mef'ulün bihtir. E, mef'ulün bih sarihtir hatta. Çünkü harfi cerle gelmemiştir. Harfi cersiz gelmiştir. E, ancak zamir olduğu için mebnidir ve İrabı mebni kelimelerin irabı da mahallidir. Bu yüzden mahallen mansup dememiz gerekiyor. Mahallen mansuptur. İbadi nedir? Seele fiilinin failidir. Sana sordukları zaman kim soruyor? Benim kullarım. Demek ki burada ibadi seele fiilin failidir. İbad burada muzaaftır. Muzaaf. Y burada muzafın ileyhtir. Bu y mütekellim yası olan y'dir arkadaşlar. Ve mütekellim yasına muzaf olan kelimeler daima takdiri irab alır. İrabı nedir onların? Takdiridir. Takdiran merfu dememiz lazım. Çünkü fail merfuat grubundandır. Normalde y olmasaydı seeleke ibadun veya el ibadu şeklinde ötre getirmemiz gerekirdi. Ancak mütekellim yasından dolayı dile kolaylık olsun diye ibadi şeklinde esre okunuyor. E, muzaf olan kelimenin son harfinin harekesi. Bu yüzden de irabı mütekellim yasından dolayı takdiri oluyor. Bulunduğu konum fail olduğu için ve biliyoruz ki fail de merfuat grubundan kendisinde raf alameti aramam lazım. O yüzden takdiran merfu şeklinde söylüyorum. İbad muzaf dedik. Y muzafın ileyhtir. Y de yine arkadaşlar nedir? E, mecrur. Takdiran mecrur olarak gelmiştir. Peki anni nedir? Yine buradaki y mütekellim y'sidir ve burada arkadaşlar muzaflık durumu yoktur. An burada harfi cerdir. An burada harfi cerdir. An ve y harfi cerine mütekellim e, y'sine e, car mecrur oluşturmuştur. Ancak burada tabii ki ne olmuş? Araya bir kaynaştırma nunu gelmiştir. Anni benden, benim hakkımda sana soruyorlar. Dolayısıyla burada muzaflık yoktur. O yüzden E, car mecrur oluşturmuştur. Y burada irabı takdiridir. Takdiran mecrurdur. Ancak dikkat edelim. Anni nedir? Mef'ulün bih gayri sarihtir ve e, irabı mahalli olarak gelecek. Çünkü burada car mecrur durumu vardır. Yoksa muzaflık durumu yoktur. Mahallen mansuptur. Anni bulunduğu konum itibariyle mef'ulü bih gayri sarih olduğu için. Evet, şöyle bir temizleyelim. Sana benim hakkımda sordukları zaman evet burada bir kul, e, kul e, takdiri vardır. Onlara de ki fe inni muhakkak ben. Fe şartın e, şart edatının izanın e, cevap cümlesinin başına gelen f'dir. Şartın cevabının başına gelen f'dir. Fetha üzere mebnidir. İnni, inne ve kardeşlerinden değil mi? İnne ve kardeşlerindendir. Yine bu da mütekellim yasına e, isim olarak kendisine almıştır. Y burada nedir arkadaşlar? İnnenin ismidir ve takdiran mansuptur. Neden? Çünkü innenin ismi mansubat grubundandır. Bakın y'den dolayı inni şeklinde biz esreli okuyoruz. İnne ismini nasb, haberini raf eden edatlardan, yani hurufu müşebbehe bil fiil diye dediğimiz fiile benzeyen harflerden ve onun ismi y'dir. Mütekellim y'si olduğu için irabı takdiridir. Takdiran mansuptur. Garibun innenin neydir? Haberidir. Lafzen damme ile merfu gelmiştir. Lafzen ne demek? Yani gözle görüp okuyabiliyorum. Dolayısıyla lafzen damme ile merfu dedik. Nekre bir kelimeden sonra gelen müzari fiil cümleye sıfat cümlesi anlamı verir. Ucibu, ecabe, ucibu. Evet. Arkadaşlar burada şöyle de olabilir. Aslında burada nekre bir kelimeden sonra e, geldiği için sıfat cümlesi anlamı vereceğiz. Yani diyeceğiz ki kullarım beni sana sordukları zaman onlara de ki ben onlara dua ettikleri zaman dua edesinin edenin duasına karşılık verecek kadar yakınım. Nasıl yakınım? Karşılık verecek. Ama veya e, burada şöyle de olabilir. İnnenin ilk fiil cümlesi haberi de yapabiliriz. Yaparsak ben çok yakınım ve ben onlar dua ettikleri zaman onların duasına icabet ederim, karşılık veririm. Eğer manayı bu şekilde dersek o zaman innenin ikinci haberi ki fiil cümlesi haberi bu takdirde yapmış olur. Yani burada aslında şey var. Fe inni karib, ben çok yakınım ve fe inni ucibu. Hatta fe getirmeyiz. İnni ucibu. Burada inne arkadaşlar tekrar e, Artık icaz, veciz dedik ya, Kur'an-ı Kerim'de vardır. Tekrar getirilmesin diye bu bağlamda kullanılmıştır. Evet, yani normal cümleler olmadığı için arkadaşlar farklı düşünmemiz lazım. Normal lügatta konuşulan, yani günlük hayatta konuşulan cümleler olsa belki sıfat cümlesi anlamı yaparız ama Kur'an-ı Kerim tamamen Allah'ın kelamı olduğu için orada icaz ve veciz kullanılmıştır. Bazı e, şeyler e, hasfedilmiştir arkadaşlar. Kelimeler. Peki ucibu'ya ne dedik? İnnenin haberi de diyebiliriz veya garibundan sıfat cümlesi şeklinde yapabiliriz. Ecabe yucibu müzari bir fiildir. Nefsi mütekellim vahde sırgasında gelmiştir. Ucibu ben icabet ederim. Peki faili kimdir? Faili tahtında enedir. Kime? Davet eddai. Dua edenin duasını. Dave burada ucibu fiilinden mef'ulün bih saridir. Sarihtir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Dave muzaf edda da'i muzafın ileyhtir. Muzaf ileyh nedir arkadaşlar? Mecrurat grubundandır. Kendisinde cer alameti aramamız lazım. Ancak sakın burada hemen arkadaşlar da'i esreyle cer olmuş demeyin. Dikkat edin. Da'i hangi kökten geliyor arkadaşlar? De'a fiilinden geliyor. De'a yed'u duaen veya daveten. Bunun e, kada yakdi gibi ismi faili kadain veya dua e, da, da'ivun olması lazım değil mi arkadaşlar? Kadiyun veya da'ivun şeklinde. Ancak burada dile ağırlık geldiği için ve bu isme biz hangi grup isimler diyorduk? İsmi maksur grubundan diyorduk. İsmi maksur. Özür dilerim. İsmi mankus diyorduk arkadaşlar. İsmi mankus grubundan diyorduk. Evet. Da'a yed'u da'in. Kada yakdi kadin. Aslı kadiyun olması lazım. Kadin oluyor. Nakıs bir fiilinden türediği için ismi isim olduğu için ismi failler ismi mankus diyorduk ki ismi mankusların raf ve cer alameti takdiridir. Dolayısıyla biz buraya sondaki vav e, düşmüştür arkadaşlar. Kelimenin yapısı itibariyle bulunduğu konumda muzafın ileyh olduğu için o yüzden takdiran mecrur dememiz lazım. Evet, iza şart edatıdır arkadaşlar ve sükun üzerine mebnidir dedik. Ne zaman? Deani, bana dua ettikleri zaman. Burada da şart cümlesi vardır. Bana dua ettikleri zaman şart cümlesi gelmiştir.
Yine buradaki nunun esre gelmesinin sonucu arkadaşlar buradaki e, mahsuf mütekellim yasından dolayıdır. Yani burada bir mahsuf mütekellim yası vardır. Bana dua ettikleri zaman. Peki bunun cevap cümlesi nedir? Cevap cümlesi mahsuftur arkadaşlar. Aslında bu şudur. İzâ da'ani ucibu davet ettâi. Bana dua ettikleri zaman onların duasına karşılık veririm. Cevap cümlesi budur arkadaşlar. Tabi cevap cümlesi öne e, geçmiş şeklinde diyemeyiz. Ne diyeceğiz? Mahsuf cevap cümlesinin şart cümlesidir arkadaşlar. Yani aslında bu İzâ da'ani ucibu davet ettâi. Bana dua ettikleri zaman onların duasına icabet ederim. Bu şekilde evet, irabını yapmamız gerekiyor. Kaç dakika oldu? on üç dakika. Evet, diğer videoya geçer, e, ayet-i kerimeye diğer videoda geçelim arkadaşlar. Uzatmayalım. Kısa kısa olsun ki anlaşılabilir olsun. Peki e, ben anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de anlamadıklarınız veya e, söylemek istediklerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.